Herkese yeni bir günden merhaba.
Bratislava'ya geldik. Slovakya'nın başkenti. Buraya Prag'dan trenle geldik. Tren yolculuğu dört saat sürdü. Konforluydu, rahattı. Hiçbir sorun yaşanmadı tren yolculuğunda. Ee, birazdan otele yerleşip Bratislava'yı keşfedeceğiz. Bakalım Bratislava'da neler varmış görelim.
Bratislava Ulusal Tiyatrosu'nun önündeyiz.
Şimdi bu cadde boyunca Christmas Market açılmış. Şu anda biraz hareketlilik de var. Bu cadde boyunca yeme içme yerleri var. Oturma yerleri var. Çocuk eğlence alanları var. Şimdi bu caddeyi boydan boya gezip neler var bir bakalım. Her yer süslenmiş.
Evet, bu ağaçla birlikte Noel Pazarı başlıyor. Hemen burada sıcak şaraplar, burada punch diye geçiyor. Alkollü ya da alkolsüz olarak seçenekleri var. Bunları alabiliyorsunuz. Burası genel olarak aslında biraz daha lokal insanlara göre dizayn edilmiş. Böyle sıcak çikolatalar ve sıcak şarapların olduğu, hatta sıcak aperol, sıcak viski dahi var. Ne diyorsun?
Gayet güzel bir park. Güzel market olmuş. Farklı tatlar var burada. Biraz gördüm.
Hmm.
Onları deneyebiliriz.
Burada yöresel lezzetler var.
Parasaymış bunun adı. Makarna gibi bir şey herhalde. Yine patates var.
Şimdi nasıl okunuyor tabii bilmiyoruz ama
Bufeti Zubra diye yazılıyor.
patatesten yapılmış şeyler var. Bu bölgelerde nedense patates çok ünlü. Burada da aslında langoşa benzeyen şeyler var. Biraz daha pizzamsı görüntüleri şöyle. Yine burada çimli kek, trdelnik, trdelnik. Nasıl okunuyor tam da bilmiyorum.
Şuradan langos alalım. Şimdi langos aldık.
Okay. You can trash? Okay.
Şimdi burada birçok seçenek var. Ben sadece peynirli langos aldım. Çünkü deneyimledik, çok sevmedik biz üstündekileri. Ama altındaki şey aslında sadece bizim pazar kahvaltılarında annemizin yaptığı pişi. Biz bunun sarımsaklısını denemiştik.
Evet, dün sarımsak denedik.
Sarımsak, sarımsaklısı da şey, yani sadece hamuru sarımsaklı aslında. Bunun şimdi sarımsaksızını ve sadece peynirlisini deneyeceğiz. Hazırlanmasını bekleyeceğiz. Peynirli langosumuzu getirdim. Hadi şimdi tadına bakalım. Gel. Nasıl?
Sıcacık ekmeği. Gayet güzel. Bence gayet güzel. Sarımsak olmaması da çok iyi.
Bence bugünkü bayağı iyi. Biz dünkünü bitirememiştik.
Bunu bitiririz.
Çünkü çok fazla sarımsaklıydı şu pişisi.
Ee, one vişne, one orange.
Evet, şimdi buradan punchlarımızı alacağız.
Yes.
Yes. Şimdi şöyle koca bir stand. İşte şurada bir sürü seçeneği var.
How much?
Twelve euros.
Credit card?
Cup, cup is for yes card. Cup is for deposit the euros. You can return it back. I will give you back two euros for each cup. Or you can return it back anywhere on this side.
Okay.
Okay.
No card. Cash.
Şimdiden vişne kokusu sardı burayı.
Kabını depozito olarak geri getir dedi.
Evet.
Cash.
Yani getirmezsen de parayı geri alamazsın işte. iki euro mu alacak?
Evet.
Hmm.
Thank you. Şurada içelim.
Bunu yürürken içebiliriz ya.
Olur.
Ha bak işte şurada. Burada da cin var. Sıcak cin. Matcha cin. Şurada viski var. Rum var. Bunları hep sıcak olarak hazırlıyorlar size.
Vişnesi nasıl?
Daha içmedim. Çok sıcak mı?
Hiç sıcak değil.
Aynı bir gaz tadı var ya. Öf, anlayamıyorum. Alkol gibi de değil. Mesela şeyde ne sıcak Merlot içmiştim Prag'da. Bak o çok güzeldi. Gerçekten böyle sıcak bir Merlot şarap içmişim gibiydi. Bu öyle değil. Biraz değişik. Sen beğendin mi?
Gayet güzel. Portakallısı.
Yine şöyle şuralara doğru devam ediyor pazar.
Aslında benim tahminimden büyük bir pazar çıktı. Ne diyorsun?
Evet, pazar gayet büyük.
Gel şurada biraz oturalım. Oturmayalım da yani. Şaraplarımızı yudumlayalım. İşte Orange Punch. Bu da vişne. Viş, burada da vişneymiş değil mi?
Evet.
Şöyle pazara karşı biraz sohbet edelim. Burada ahşap işlemeciliği, ahşap e, işleri, sanatı.
Sanatı bayağı bir yaygın.
Evet. Prag'da cam vardı. Burada ahşap var. Bu seramik de var ama ahşap genel olarak.
Evet. Ahşap daha çok var.
Aslında götürebilsek şuradan bir şeyler aşkım eve. Ha, ne güzel şeyler var. Şöyle bir sürü hediyelik buradan alabilirsiniz. Yine böyle kışlık şeyler de var. Yani buraya hazırlıksız geldiyseniz bile atkı bere, eldiven her yerde bulabilirsiniz. Evet, burada klasik dönen domuz. Yine burada da punchlar var. Şu şekilde.
Sosisi var isteyene. Ama büyük ihtimal hepsi domuz sosis.
Yine aynı şey. Evet. Çocuklar için şöyle alanlar yapmışlar.
Kaydırak.
Samanlarla desteklemişler. Yine hemen burada bir atlı karıncamız var. Çocukların ilgisini çekmemesi imkansız ya.
Bu atlı karınca çok global bir şey. Dünyanın neresine gidersen git atlı karınca var.
Evet.
İbadet yerleri sanırım burası.
Ben de tam öyle diyecektim ama çok çok anlam veremedim.
Evet evet, ibadet yerleri. Şundan deneyelim.
Neyden?
Neymiş şu?
Poppy Seeds Cherry.
Hello. Poppy seed cherry. Var. Var. Yes.
Thank you. Hemen yanında domuz kafası.
Sosisliler. Şimdi Erkan aldığı çöreği deneyecek. Nasıl?
Vişneli.
Vişneli değil. Sen vişneli istedin ama o sana ahududulu verdi. Yani raspberry'li verdi.
Niye?
Bilmiyorum. Raspberry'yi gösterdi. Sen de okey dedin.
Ben yandan baktım ona ya.
Olsun, raspberry de güzel bir meyve.
Güzel güzel, kötü değil. Vişne gibi gibi sanki ya.
Tatlı mı?
Tatlı. Güzel.
Hadi devam edelim. Şimdi ben buradan bir...
Belçika usulü patates varmış. Oradan alalım. Bir de onu deneyelim.
Hello. Hello. One person.
One fry.
Yes. Yes. Ketchup and mayo. Thank you. How much?
Patatesler iyi olmuş.
It's seven ninety, please.
Yeah.
Super, ďakujem.
Oh.
Sme tu, hej.
Sıcak mı? Sıcak mı?
Yani evet, sıcak. Thank you. Happy New Year. Bye bye.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Şurası dolu mu?
Bir tarafı dolu da bir tarafı boş. Oturabiliriz. Sorun olmaz. Ha, şurası da boş.
Neyse şöyle bırakıyorum. Hadi tadına bakalım. Sevmedim.
Niye? Ne farkı var?
Soslarının tadı biraz farklı. Ketçap bildiğimiz ketçap gibi değil. Tatlı gibi.
Biz yemeğe devam edelim.
Noel pazarından çıktık. Old Town'a doğru yürüyeceğiz şimdi.
Ne diyorsun? Küçük bir yer burası değil mi biraz?
Yo, küçük ama güzel bir yer. Kalabalık değil fazla.
Evet. Daha çok yerel insanlar var ya da çevre yerlerden var herhalde, değil mi?
Evet, gayet güzel. Hoşuma gitti.
Güzelce süslenmiş her yer, sokaklar.
Biraz Ljubljana'ya benzettim.
Evet, Slovenya, Slovakya, kardeş ülkeler gibi benziyor gerçekten de. Ben de biraz şeye benzettim, Novi Sad'a. Yani Old Town sokağına en azından. Novi Sad'ın biraz büyük hali gibi geldi. Evet. Şimdi ne taraftan gidelim? Şimdilik böyle gidiyoruz. Sabah yine gezeriz zaten buraları ya. Hava da bayağı serin. Yine şurada bir Tay masajı var. Her yerde var Taylandlılar. Ne diyor?
Evet.
Evet, bu bölgeden Michelanska Brana bölgesine geçiyoruz. Yani burada Michel's Gate denilen şehrin Old Town'una açılan bir kapı var. Şu şekilde. Bölgenin adı Michelanska Brana. Kapının adından alıyor kendisi adını. Buradan kapıya doğru yürüyoruz ve Old Town'a açılan bir kapı olarak Old Town'a adımımızı atıyoruz tekrar.
Bu kapıdan şehrin dört bir yanında varmış. Eskilerden şehre sadece bu dört kapıdan girilirmiş.
Şu şekilde. Kuleye de çıkabiliyorsunuz. Biletli ama. Hemen sol tarafta bilet alacağınız yer var. Biz çıkmayacağız.
on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda yapılmış bu kapı.
Yine kapının hemen ortasında bir nokta var. Bu nokta merkezi bir nokta. Bu noktada durduğunuzda birçok ile olan uzaklığı burada var. Evet, şu şekilde.
Şöyle etrafıma bakıyorum. Viyana, Londra, New York, Toronto, Roma gibi iller var. Yine Budapeşte ve İstanbul'da var. Bu şekilde giderseniz bin iki yüz otuz bir kilometre sonra İstanbul'a varabiliyorsunuz. Devam edelim. Yine Old Town'da yerde böyle bazen baktığınız zaman taç işaretleri görebilirsiniz. Slovakya Macaristan'ın himayesi altındayken burayı Macarlar taç töreni giyme şehri olarak kullanırlarmış ve bu taç işaretli olan yerlerden kraliyet ailesiyle kaleye doğru yürürlermiş. Kalede de taç giyme törenleri yapılırmış. Old Town'a girmiş bulunuyoruz bu şekilde.
Bratislava'nın ikonik heykellerinden biri Kumi. Bir kanalizasyon işçisiymiş. Buradan insanları izlermiş. Ona temsilen yapılmış. Kafasına ve burnuna dokunduğunda şans getirdiği söyleniyor. Biraz sıra var. Biz de kafasına ve burnuna bir tur dokunacağız. Şans getirir umarım. Biz de dokunduk.
Bu da yine buranın başka ikonik bir heykeli. Adı Şener Nasi. Zengin gibi giyinip kadınlara birkaç dilde selam verirmiş yolda yürürken. Almanca, Fransızca gibi dillerde. Şimdi Old Town'da bir yere oturduk. Kahve, kruvasan yapacağız burada. Enjoy Bistro oturduğumuz yerin adı. Güzel tatlı bir yere benziyor. Buradan sonra yolculuğumuza devam edeceğiz.
Bratislava Kalesi'ne çıktık. Görkemli bir kale. Kalenin manzarasında Tuna Nehri var. Boylu boyunca uzanan.
Şimdi kalenin arka tarafına geldik.
Barok bahçedeyiz. Diz mesafesinde bitkiler var.
Ve muazzam bir görüntüsü var.
Kaleye geldiğinizde kalenin arkasında barok bahçeyi de gezebilirsiniz. Hemen aynısının aşağıda da merdivenden indiğinizde de daha büyük boydaki halleri var.
Devam edelim. Şöyle yukarıdan görüntüsü. Museum Mesto'nun Old Town Hall Tower bölümüne geldik. Şimdi buradan Bratislava'yı de tepeden göreceğiz.
Burası meydandaki Christmas Market'in hemen yanında bir kulede. Buraya çıkıp hem Christmas Market'i yukarıdan görebilir hem de şehrin sağ tarafındaki güzel manzarasını izleyebilirsiniz. Yine çıkarken merdivenlerden çıkıyorsunuz.
Biraz dar merdivenler.
Evet, merdivenler dar. Kuleye çıktığınızda direk tutmanız gerekiyormuş. Tuttuğunuz direk burada kabul oluyormuş.
Ben dileğimi tuttum iki bin yirmi altı için. Sen tuttun Merkan.
Ben de tuttum.
Umarım kabul olur. <laughs>
Buradan hem kaleyi görebiliyorsunuz, hem U F O köprüsünü görebiliyorsunuz. Aynı zamanda Bratislava'nın şehir görüntüsünü görebiliyorsunuz. Kuleye çıkarken girişte bilet alıyorsunuz. Kişi başı dört euro, iki kişi sekiz euro yapıyor.
Biz sadece kule için olan aldık.
Evet.
Bir de müzeyi dahil ederek alacağınız bir bilet var. O da, e, aile bileti olarak alabilirsiniz. İki kişi üç çocuk on sekiz euro yapıyor.
Biz sadece kule için aldık. Bu da yeterli bizim için.
Evet.
Kuleden hem şehir manzarasını görüp hem de biraz ortamı izleyebilirsiniz yukarıdan. Güzel bir manzarası var.
Mavi Kilise'ye geldik. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Bugün pazar kapalıymış Mavi Kilise.
Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Bugün kapalıymış. Pazar günü dediler. Kilise kapalı dediler.
Biz dışarıdan biraz içeriği çekmeye çalıştık. İçerisi de aynı şekilde mavi renkte dizayn edilmiş ama ne kadarını yansıtabilirsek artık size.
Şimdi başka bir noktaya doğru gidiyoruz. Bakalım yol bizi nereye götürecek. Şu an evet, Bratislava'nın mahalle içerisindeyiz şu anda.
Muhtemelen Old Town'a götürecek. Evet.
Şimdi bir yerel lezzet olan haluski yemeye geldik. Patates ve keçi peynirli sokak lezzeti. Tadına bakalım nasılmış. Çok güzel. Patates, peynir ve yeşil soğan var sadece.
Evde ben yapsam yer misin?
Ya bu yenir, bu güzel bir şey. Gayet güzel. Bak sana da vereyim.
Sıcak mı çok?
Sıcak değil.
Evet, güzel.
Bunun üstüne bir de şey katıyorlar.
Bacon.
Bacon katıyorlar. İsterseniz baconsız alabilirsiniz. Ben baconsız aldım.
Dün akşam gördüğümüz o ışıklı tramvaya bindik.
Christmas'a özel ücretsizmiş tur. Yarım saatlik bir tur. Trene aileler, çocuklar binip e, yarım saatlik bir şehir turu yapıyoruz. Şehri bir de trenle görelim.
Şöyle dışarıyı da gösterelim. Aynı zamanda buranın yerel insanları da burayı şu an taşıma için kullanıyorlar.
Evet evet, durakta duruyor.
Evet.
İnenler binenler oluyor. Şu an Centrum istasyonundayız. Yolumuza devam ediyoruz. Trenin içi de gayet güzel.
Bu şekilde süslemişler. Çocuklar da dışarıdaki insanlara el sallıyorlar. Çok tatlı bir yer.
Bratislava'ya bugün veda diyoruz. Bratislava'dan çok memnun kaldık. Çok güzel bir şehir. Sen ne diyorsun?
Ben de çok beğendim. Küçük ve güzel bir şehir bence de. Çok tatlı bir Noel pazarı vardı. Her yer birbirine çok yakındı. Yürüme her yerini gezdiğimizi düşünüyoruz.
Zevk alarak gezdik.
Evet, dinlene dinlene, kahvelerimizi içe içe.
Bu tip küçük şehirler benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Burası da çok hoşuma gitti. Başka bir şehirden görüşmek üzere.